Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden aldığımız ödülün şerefine kıymetli kardeşlerim, yaş pastayı alkışlarınızla kesiyoruz inşallah. Sevgili genç kardeşlerim, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Önümde her ne kadar ölçek olarak çok büyük gözükmese de Genç Dostu Şehirler Yarışması açtı Türkiye Belediyeler Birliği. Şükürler olsun biz orada yaklaşık 20 civarında belediye ödüle layık görüldü. Onlardan bir tanesi de Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kulübü uygulamasıydı. Aslında burada tebrik edilmesi gereken ben veya ekip arkadaşlarım değil, buna üye olduğunuz için sizlersiniz. Sizin sayenizde bu ödül geldi. Ben sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir kere bu toplantı dolayısıyla ve aldıkları ödüller dolayısıyla belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden aldığımız ödülün şerefine kıymetli kardeşlerim, yaş pastayı alkışlarınızla kesiyoruz inşallah.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Bursa'mızda mutlaka gezin dediğiniz 3 yer, tarihi mekan olur, turistik mekan olur. Neresi olur acaba başkanım?
Ben bu soruya 3 tane cevap verirsem 4. 5. yerlere haksızlık olur ya. Vallahi bu şehrin her köşesi ayrı bir güzel ya. Ben sana şöyle söyleyeyim Yusuf. Bizim Gençlik Bursa'da yollarda projemiz var. Yusuf'la irtibat kurun. Acilen onun okuluna bir program yapın. Şu Yusuf'u var ya, Bursa delisi yapın şöyle. Kafayı üşütsün yani Bursa'yla.
Kariyer planlaması için bazı noktalar ve destek alanları oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben mesela gelecekte ne yapacağım hakkında bir kararım yok. Ama eğer ki yetenek belirleme veya yeteneklerimiz nelerdir tarzında noktalar oluşturması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi biz BİKO diye bir yer oluşturduk Merinos Parkı'nın içerisinde. Bursa İstihdam ve Kariyer Ofisi. Burada kariyer planlama ile alakalı bazı çalışmalar yapılıyor. Uzman arkadaşlarımız var. Arzu ederseniz oradan istifade edebilirsiniz ama bu uygulama içerisinde de daha genişletme ile alakalı, biraz daha sahaya dokunmasıyla alakalı bence çalışma yapabiliriz diye düşünüyorum.
Derdimin devası bu. Kalbim bir adım atsa, ayaklarım geri gidiyor. Korkumdan mı, arzumdan mı? Eller nerede? Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü? Her gece her yanım titrerken benim gibi kaderine sövdün mü? Tenim zindan, fikrim düşman, kalan mağdur giden pişman. Gel gör ki aşk nefesmiş, aşkı aldın boğuluyor insan.